Ben bu dünyaya kaybederek gelmişim. Ruhsuz bir bedende canda kaybettim. Ne fark eder bilmemişim, bilmişim, yarınım olanı dünde kaybettim. Yazım hiç olmadı, baharım kıştı. Dert yüklendim, heybem doldu da taştı. Zamansız mekanda pusulam şaştı. Safım hiç olmadı, yönde kaybettim. Vaktiyle eller bana yar iken, sırt döndü dostlarım halim zor iken, ruhum pek yorgundu, gücüm var iken, çok sabrettim, lakin sonda kaybettim. Bir faniyim alemde, kalbimde ne varsa odur dilimde. Şimdi dedim bütün ipler elimde, kaybetmem dediğim anda kaybettim.